Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için yine çok özel bir içerik hazırladım. Aura güzelliği meditasyonu. Bu meditasyonla birlikte auranızı inanılmaz derecede güçlendirebilir. İnsanların size, auranıza çekilmesini sağlayabilirsiniz. Aura güzelliği meditasyonu öze-, önemli bir meditasyon. Bu meditasyonu düzenli olarak yaparak hayatınıza gerçekten güzellik parametrelerini, saf güzelliği çekebilirsiniz. Aynı zamanda bu meditasyonla birlikte me-, bedeninizi de değiştirebilirsiniz. Eğer ki bedeninizde istemediğiniz, sevmediğiniz yerler varsa bu meditasyonla gerçekten bunu başarabilirsiniz. Sadece odaklanmanız ve sabırla bunu yapmanız yeterli olacak. Evet, enerjinizin genişlemesi ve, e, daha da güzel olmanız için aura güzelliği meditasyonunu sizler için hazırladım ve, e, YouTube'a yine sizler için yüklüyorum. Bu meditasyonu dik yapın, oturarak yapın. E, sandalyeye oturabilirsiniz ya da böyle bir yerde meditasyon oturuşunda yapabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel ve etkili bir meditasyon. Hadi başlayalım. Şimdi gözlerini kapat. Evet, omuzların geride ve başın yukarıda. Burundan nefes al ve nefes ver. Yavaşla. Hiç acele etmeden yavaşlayarak nefes al ve nefes ver. Ellerine nefes al ve nefes ver. Ellerini karın bölgene yerleştir ve karın bölgene nefes alıp ver şimdi. Evet, ellerine nefes alıp veriyorsun. Ellerini karın bölgene yerleştirdin. Karın bölgene ve ellerine nefes alıp nefes veriyorsun şimdi.
Ve karın bölgenden bir ağaç büyüt. Sevgiyi, huzuru, neşeyi hissederek, frekansını bu alanlara çekerek e, enerjini genişlet ve karın bölgenden bir ağaç büyütüyorsun. Ve bu ağacı büyütürken sevgiyi, huzuru, neşeyi ve güzel duyguları hissederek huzurla bu ağacını büyütüyorsun. Ve beden, zihin frekansın daha yüksek frekanslara çıkıyor. Evet, karın bölgenden bir ağaç büyüt. Bu ağacı büyütürken sevgiyi, huzuru, neşeyi hisset. Odaklan, sevgiyi, huzuru, neşeyi hissederek karın bölgenden bir ağaç büyütüyorsun ve güzel duyguları hissederek ilerliyorsun. Ağacını büyüttüğünde ellerini açık olacak şekilde dizlerine yerleştiriyorsun. Kendini hazır hissettiğinde acele etmeden ellerini açık olacak şekilde dizlerine yerleştir. Ve avuçlarında şimdi pembe güzellik enerjisi yarat. Her iki avucunda pespembe enerji topları yaratıyorsun. Bu enerji topları senin aurana güzellik katacak, senin bedenini güzelleştirecek ve seni daha da çekici, güzel, etkileyici bir insan haline getirecek. Evet, avuçlarında pembe enerji toplarını yaratıyorsun. Güçlü enerji topları yarat avuçlarının içinde.
Ve avuçlarında büyüttüğün bu enerji toplarına benim söylediğim cümleleri sen de kendin enerji toplarına söyleyerek ilerle. Sizleri auramın güzelliği için oluşturuyorum. Bana güzellik katmanıza, auramı güçlendirmenize izin veriyorum. Sizleri auramı güçlendirmek için oluşturuyorum. Sizlerin, bu enerjilerin beni daha da güzelleştirmesine, auramı etkilemesine niyet ediyorum. Evet, şimdi avuçlarında bu enerjinin daha da büyüdüğünü görüyorsun. Pes pembe enerjiler avuçlarında daha da büyüyor. Ve bu ellerinde büyüyen enerjiler ellerinden bütün bedenine yayılıyor. Bu pembe enerjilerin, büyülü auraların bütün bedenine yayıldığını gör, hisset bunu. Ve bu enerjilerin bedeninde değişim yarattığını gör. Bedenindeki beğenmediğin yerlerin dönüştüğünü, istediğin şekilde oluştuğunu gör. İmgele şu an. Bedeninde değişmesini, dönüşmesini istediğin ne varsa şu an imgele. Bu pembe enerjiler senin istediğin şekilde çalışmaya başlayacak. İmgele, kendini nasıl görmek istiyorsan o şekilde gör. Evet, şimdi imgele, çok güzel bir yolda yürüyorsun ve herkes sana bakıyor. Auran o kadar güzel, o kadar e, tatlı ki herkes sana bakıyor, herkes senden etkileniyor. Özgüven, özgüvenin yüksek, değerlisin, güzelsin, e, başarılısın. Bunları görerek ilerle. Çok güzel bir yolda yürüyorsun ve bu yolda yürürken auran o kadar güzel, o kadar etkili ki herkes sana bakıyor. Evet ve asla kendinden utanç duymadan, değerini fark ederek, özgüvenini hissederek sen o yolda yürüyorsun.
Gör bunu, bu şekilde imgele. Ve benim kurduğum cümleleri şimdi kendi içinde tekrar ederek meditasyonunda derinleş. Bu cümleler senin bir parçan olsun. Auramın güzelleşmesine izin veriyorum. Aura güzelliğimin artmasına izin veriyorum. Özgüvenimin yükselmesine izin veriyorum. Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Ben çok değerliyim. Aura par- e, güzellik parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Beni değerli hissettirecek insanları hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Özgüvenimin yükselmesi için gerekli parametreleri hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Bedenimin güzelleşmesine izin veriyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Bedenimin nefes almasına izin veriyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Yaratımlarımın sevgiyle olmasına izin veriyorum. Frekansımın yükselmesine izin veriyorum.
Derin derin nefes al ve nefes ver. Ve hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu güzel tatlı meditasyonu yaptığınız için çok teşekkür ederim. Artık aura, auranız güçlü ve güzellik konularını destekliyor ve hayatınızdaki çekimler de bu yönde olacak. Kendinizi çok özel, güzel, değerli, özgüvenli hissettiğiniz bir hayat diliyorum sizlere. Çünkü bu çok değerli ve yaşamı çok değerli hale getiriyor. Ee, bu meditasyonu yapın ve deneyimlerinizi mutlaka ama mutlaka bana bildirin. Aynı zamanda biliyorsunuz Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor. Ee, sizlerle iletişimde olmayı, kalmayı seviyorum Instagram'da. Ee, Sems Yoga Instagram hesabından, YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Sizler için çok özel bir içerik serisi hazırlıyorum. Eminim çok seveceksiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Meditasyonun tadını çıkarın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Hoşça kalın.